Karabasan e, bir cin musallatlığıdır. Karabasan genellikle dişi cindir. Çok istisnai durumlarda erkek cin kadınlara musallat olur. Erkeklere de musallat olduğu olur ama çok nadirdir bunlar, çok istisnai durumlarda. Bu da nasıl gelir? Hani burada yine Resulullah'ı yad edelim. Yani bu e, Resulullah hani demiştir ya, sırt üstü yatmayın bir de yüzüstü yatmayın. Sebep işte burada hem fiziksel hem ruhsal sıkıntılara sebep olabiliyor. Örneğin e, şimdi yüzüstü yattığınızda genellikle erkekler için söylüyorum, affedersiniz, cin geldiğinde ihtilam olma olasılığı yüzde doksan sekiz doksan dokuzlara çıkıyor. Çünkü yüzüstü yattığınızda ort- sistem kilitlenmiş oluyor ve artık o cinin, yani o karabasanın hakimiyeti altında kalmış oluyorsunuz. Bunun için eğer e, tekrar şeye döneceğiz, namaz yoksa hayatınızda, e, zikir yoksa, sadaka yoksa bu karabasan sizde hakimiyetini çok daha arttırabiliyor. Veyahut da şöyle hani bundan nasıl kurtulur lafına geçelim. Yani bundan nasıl hani bertaraf olabiliriz? Arkadaşlar ne olursa olsun Ayetel Kürsi başucu duamız olacak bizim. Ayetel Kürsi'yi her daim okuyacaksınız. Özellikle yatağa girdikten sonra en az mümkünatı varsa on bir defa okuyun. Veyahut da e, işte okudunuz hani sonuna doğru Bismillah ve la yeudu hafzuhuma ve huvel aliyyul azim e, sözünü yirmi bir defa okursanız Allah'ın izniyle e, karabasan kolay kolay gelip size musallat olamaz. Allah'ın dilemesi hariç. Bu konuda e, karabasanla alakalı e, tabii çok şey e, detaylandırılabilir ama karabasanın en büyük geliş nedenleri bunlardır.